Sarımsak suyu neye iyi gelir? Yararları nelerdir? Sarımsak suyu nasıl hazırlanır? Halk arasında doğal antibiyotik olarak bilinen sarımsak suyu birçok hastalığa karşı kalkan görevi görüyor. Özellikle solunum yolu hastalıklarının ilk aşamasında doktora gitmeden evvel sarımsak suyuna başvurarak iyileştirme sürecine başlanabilir. Halk arasında doğal antibiyotik olarak bilinen sarımsak çağlar boyunca alternatif tıp alanında sıklıkla kullanılmış olup hala kullanılmaya devam eder. Yemeklere lezzet katmasının yanında ilaç niyetine de yutulur. Vücudu hastalıklardan koruyarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Sarımsak tek başına tüketildiği gibi suyunun da birçok faydası vardır. Kış aylarında hastalıklardan korunmak ve daha sağlıklı olmak için yaygın bilinen bir gerçek olarak sarımsak ve sarımsak suyu tüketilir. Hastalıklardan korunmanın yanında saç ve tırnak bakımında da oldukça yararlıdır. Alternatif tıpta yaygın olarak kullanılan sarımsak aynı zamanda modern tıpta da kullanılır. Grip, nezle ve astım gibi solunum yolu hastalıklarına karşı ilk başvurulan yöntemlerden biri, tedavilerden biridir. Sarımsak suyunu düzenli olarak tüketmek ileriki yaşlarda oluşan kalp damar hastalıklarının gelişmesine engel olur. Birçok hastalığı gelen ve ilaç niyetine her gün düzenli olarak tüketildiğinde bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı kalkan görevi görür. Sarımsağı kokusu yüzünden birçok insan tüketmez. Uzmanlar da sarımsağın daha çok tüketilmesi için türlü yollar denerler. Ancak makul olan sarımsağın doğal ve çiğ halini yemek ya da evde hazırlayacağınız sarımsak suyunu tüketmek. İçerdiği zengin besin değerleri sarımsak suyunu çok kıymetli bir vitamin deposu haline getirir. Birçok hastalığa karşı kalkan görevi gören sarımsağın yararları şunlardır. Kötü kolesterol düşürür, kalp ve damar sağlığını korur, yüksek tansiyonu sağlıklı seviyelerde tutar, solunum yolu hastalıklarında görülen boğaz ağrılarını geçirir, solunum yolu hastalıklarına faydalı olan sarımsak suyu astım tedavisinde yardımcı olur, öksürüğe iyi gelir, sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur, kanser hücrelerinin vücuttan yayılmasına engel olur, ciltte oluşan sivilce lekelerini gidermesine yardımcı olur, saç dökülmesine engel olur, diş ağrısında yararlıdır, kilo vermeye yardımcı olur, kan akışının sağlıklı düzeyde olmasını sağlarken kanın temizlenmesine yardımcı olur. Sinek ve böcek ısırıklarına karşı iyileştirici etkisi vardır. Kısırlığa karşı ilaç niyetine tüketilir. Yaklaşık iki litrelik kavanoz limon sıkılarak doldurulur. Ardından kırk diş kadar sarımsak küçük küçük dilimlendikten sonra limon suyuyla dolu kavanoza eklenir. Kavanoz sıkıca kapatılır ve takribi yirmi beş gün kadar serin ve gölge bir yerde muhafaza edilir. İhtiyaç halinde hastalıklara karşı önlem almanın en etkili yöntemi olarak kullanılır. Sivilce ve yara izlerine karşı. Sarımsak suyu sivilce ve yara olan yerlere sürüldüğünde en fazla beş dakika kadar bekledikten sonra durulanır. Bu uygulama yaklaşık olarak haftada iki üç kez yapılır. Saç dökülmesine karşı her gün düzenli olarak saç çıkmayan yerlere sürülüp birkaç saat bekledikten sonra durulanır. Bu işlem uzun süre devam ettikten sonra saç çıkmayan bölgede saç çıkmaya başlar.
Boğaz ağrısı ve öksürük. Bir bardak suyun içerisine bir tatlı kaşığı sarımsak eklenip gargara yapılır. Boğaz ağrısı neden olan enfeksiyonlar ve mikropların giderilmesine yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için düzenli olarak bir bardak ılık suyun içerisine birkaç tatlı kaşığı sarımsak suyu eklenip tüketildiğinde vücudun toksinlerden arınmasını sağlayarak daha önce saydığımız sağlık problemlerinin önlenmesine yardımcı olur.